Ahmet Selçuk İlkan'dan Ben bu köyün delisiyim. Beni bilen böyle bilsin, ben dostun delisiyim. Akıl, irfan sizde kalsın, ben bu köyün delisiyim. Bu acılar bitene dek, ağlayanlar gülene dek, bu can bende ölene dek, ben bu köyün delisiyim. Sesi çıkmaz kırık sazın, tadı olmaz susuz sazın, mezarıma öyle yazın, ben bu köyün delisiyim. Ne köleyim ne de bir kul, vicdan bir borç, hayat okul, alın sizin olsun akıl, ben bu köyün delisiyim. Benim yolum aşkın yolu, benim yolum hakkın yolu, bir tek derdim Anadolu, ben bu köyün delisiyim. Sizde para, sizde banka, sizde silah, sizde bomba, bende dostluk, bende sevda, ben bu köyün delisiyim. Haydi koşun savaşmaya, bu dünyayı paylaşmaya, ben bakarım çocuklara, ben bu köyün delisiyim. Aşk okurum, aşk yazarım, aşktır benim tek pınarım, size değmesin nazarım, ben bu köyün delisiyim. Yaşayın siz, aklı selim, boş verin siz benim halim, siz bir dahi, siz bir alim, ben bu köyün delisiyim. Benim yolum gönül yolu, benim yolum sevda yolu. Bir tek derdim Anadolu, ben bu köyün delisiyim, ben bu köyün delisiyim. Teşekkür ederim.